Merhaba Los Santos. Ben Weazel News'tan Barış Sağlar. Sizler için haber yapmaya devam ediyoruz. Bugün şehrin nabzını yoklamaya, şehirde çalışanlara sorular sormaya gittik. Bakalım bizlere nasıl cevap verdiler, niçin para kazanıyorlar, neden paraya ihtiyaçları var ve ne almak istiyorlar. İyi seyirler. Yolculuğumuza lojistik işinde başlıyoruz. Lojistik işi yeri geldiğinde çok kalabalık oluyor. Yeri geldiğinde de kimseyi bulamıyoruz. Şanslıyız ki sorularımıza cevap verebilecek birini yakalayabiliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Burada mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Peki sorması ayıp, acaba neden çalışıyorsunuz? Paraya mı ihtiyacınız var?
Evet. Yani
N- Ne için mesela? Ne yapacaksınız o parayla?
arabam için,
Araba için.
ev için, vergiler için, yemek için, genel olarak çalışmak için yani.
Anladım. Tamamdır. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Soru sormaya devam etmek adına arabaya atlıyor ve inşaat işinin yolunu tutuyoruz. Burada inşaat işindeki ustaların hayalleri ve planlarını dinliyoruz. Kolay gelsin ustam.
Eyvallah eyvallah.
Nasıl işler güçler? Öyle demeseydin keşke ya.
Niye ya?
<laughs> Müsait misin?
Videoda mı?
Birkaç soru soracağım.
Evet buyurun.
Hocam öncelikle kolay gelsin. Niye burada çalışıyoruz? Neye ihtiyacımız var? Para mı lazım? Hayırdır?
Soru neydi bir daha alabilir miyim?
Paraya mı ihtiyacımız var? Neden çalışıyoruz?
Evet para.
Ne alacağız peki bu parayla?
Para alacağım.
Nasıl?
Ben yatırım yapacağım. O yatırımla da para kazanacağım için parayla para almış olacağım.
Ha, peki bu bir yatırımın bir şeyi var mı? Hani sonucunda ne olacak?
Kerane açacağım.
Ha, şehrimizde tabii istenilen bir alan olsa gerek.
Evet. Böyle hani bir old school olacağı için. Yoksa unicorn zaten süper. Benimki old school. Öyle bir hayalim var.
Anladım, anladım. İnşallah başarılı olursun o zaman.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bir de inşaatta çalışmayı seviyorum.
Teşekkür ederim. Güzel, güzel. Çok sağ olun. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Şehrimizdeki iş yerlerini dolaşıp paraya ihtiyacınız mı var? Neden çalışıyorsunuz diye soruyoruz. Sizin cevabınız ne acaba?
E, Yani elbette her insan kadar bizim de paraya ihtiyacımız var.
Niçin acaba?
Yani barınmak için, yemek için uğraşıyorum.
Peki hayalleriniz?
Hayalim şu anlık ev. Evim yok henüz.
Anladım. Peki sizin beyefendi?
Ben araba alacağım.
İnşallah, inşallah.
Şimdiye kadar aldıkları yetmedi galiba.
Oo evet. Beyefendi siz?
Benim araba, benim hiçbir şeyim yok, araba istiyorum.
Anladım.
Kente sarı kola lazım.
Onun mal varlığına el koyun.
İnşaata sarı kola vermiyor bizim şeyler. Müteahhitler.
Böyle gazı geçmiş adi Fanta lazım bize.
Anladım. <laughs> Tamamdır. Bir sonraki durağımız deniz temizliği. Deniz temizliğinde çalışan işçilerin niçin para kazandıklarını soruyoruz. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyi sağ ol, sen ne haber?
Seni zamanla.
İyiyim, sağ olun. Fakat işler istediğimiz gibi gitmiyor. Çekim yapmamızdan rahatsız olan bir hanımefendi basına engel olmak adına işleri kendi eline alıyor. Biz yine de soruları sormaya devam ediyoruz. Niye burada çalışıyoruz? Para mı lazım? Hayırdır?
Evet.
Niçin lazım peki bu para?
Araba.
Araba. Sen de araba alacaksın öyle mi?
Oğlum baksana neyle geldim buraya.
Neyle?
Bir haberci şey sezdim.
Bizim muhasebenin bana tahsis ettiği araçla geldim.
Anladım. Size para lazım mı? Ah, kameraman bey.
<laughs> Baktım haber gibi. <laughs> Para herkese lazım.
Çıkar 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 kamera çıkar.
Ben kariyer şey yapıyorum.
Siz ne yapacaksınız?
Ben takılacağım ya, parayı bilmiyorum abi.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Son durağımız çiftçilik işi oluyor. Geleceğe tohum eken çiftçi işçilerine neden para kazandıklarını soruyoruz. Kimileri Ağustos böceği gibi yan gelip yatıyor, kimileri ise karınca gibi çalışıyor. Hatta kalabalığın içinde tanıdık bir sima bizi bekliyor. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyoruz? Çalışmıyoruz, eğleniyoruz.
Hoş. E, aynen öyle. Aynen öyle.
Para lazım değil mi?
Yo, gerek yok.
Gerek yok mu?
Yo, arabam var, evim var, yeter.
Eyvallah, tamamdır.
Yani fazlasına gerek var mı?
Siz yok diyorsanız yoktur efendim.
Yok, gerek yok.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür
Teşekkür
Sağ ol.
ederiz.
ederim. Size de.
Nasıl gidiyor işler?
İyi.
Öyle bir geldin ki dedim intikam alacak herhalde.
Yok efendim. Biz basın olarak öyle intikam peşinde değil, haber peşinde koşuyoruz.
Ne tamam.
Weazel News.
Okey.
Evet efendim.
İsim neydi?
Barış Sağlar.
Altan, ben de memnun oldum.
Barış,
Memnun oldum. Efendim?
çiftliğin yamyamlarına haber, haber yapabilirsin bak.
Evet, katılıyorum.
Gel, gelenleri korkut gelenleri korkutuyorlar
Size birkaç sorum var. Müsait miydiniz?
Tabii.
Tabii.
diye.
Efendim, para, para lazım herhalde. Niçin çalışıyoruz? Amaçlarımız neler?
Öyle
Araba, araba, araba. Money, money, money.
Araba, ev.
öyle fakat geleni de niye korkutasın iş yapmaktan?
Barış Bey, size tek bir cümle söyleyebilir miyim?
Tabii efendim, buyurun.
Parasız erkeği sadece annesi sever. Hadi iyi günler.
İyi günler.